Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Şu an tanıtımını yapacağımız aracımız iki bin yedi model Audi T T. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Navimex marka dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı Android multimedya cihazı. Cihazımız arabamıza tam uyumlu. Bu arabada biliyorsunuz orijinal Bose ses sistemi var. Amfili bir sistem. Amfimiz aktif çalışıyor. Direksiyon kumandalarımız yine aktif çalışmaya devam ediyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma. Ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesi R konumuna aldığımız zaman otomatik geri vites kamerasına geçer. Orijinal park sensörümüz yine sesli uyarı vermeye devam eder. Geri vitesten çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam eder arkadaşlar. Montajını yaparken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale etmedik. Orijinal soketlerine birebir montaj yaptık. Dilerseniz kullanımına geçelim. Navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Daha doğrusu iki tür diyelim. Birincisi internet üzerinden kullanılan navigasyonlar. Bunlar Google Maps ve Yandex. İkincisi de internetsiz kullandığımız navigasyonlar. Bunda da genelde iGo tercih ediliyor. Dilerseniz müşterimizin kendi yüklemiş olduğu iGo'dan kullanıma başlayalım. iGo'nun kullanımı için herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Ee, kullanımı da çok basit. Gideceğimiz yerin açık adresini sağ alt tarafa tıklayıp yeni rota diyoruz. Adres bölümüne gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkmak istersek de yine buradan sağ alt köşeye basıp çıkışa basıp okeylememiz yeterli arkadaşlar. İnternet üzerinden naviga- kullanılan navigasyonlar Google Maps, Yandex'te cihazımıza telefonumuzun internetini bağladıktan sonra normal telefonumuzda kullanır gibi kullanıyoruz. Radyomuz var. Radyonun kullanımı orijinal radyosuna göre çok daha pratik. Yukarıda görmüş olduğunuz bakın kısa yol çubuğumuz var. Buradan hızlı arama yapıyoruz. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıda altı tane yerimiz var. Nereye hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oraya hafızaya alıyor. Aynı zamanda R D S bilgilendirmesini veriyor. Alt tarafta da hem hafızaya aldığı yerde hem de yukarıda dinlediğimiz yerde R D S bilgilendirmesi çalışıyor.
Yine direksiyon kumandasından hafızaya aldığımız kanalları gezebiliyoruz. Buradan geri geldik. D V R bölümümüz var. Eğer kayıt kamerası bağlarsak cihaz üzerinden D V R kayıt kamerasını kontrol edebiliyoruz. Müzik bölümümüz var. Cihazımızın altmış dört gigabayt hafızası var. Bu hafızaya müzik atabiliriz arkadaşlar. Ee, iki ayrı U S B girişimiz var. Şu anda dahili hafızasında herhangi bir müzik olmadığı için oynatamıyoruz. Eğer U S B takmış olduğumuz U S B'de veyahut da cihazın kendi hafızasında veyahut da buradaki bakın iki tane S D kart girişimiz var. Bu S D kart girişlerinde herhangi bir U S B veya harici bellek olsaydı bunun içindeki müzikleri oynatabilecektik. Buradan geri geldim. Video bölümüm var. Video bölümünün kullanımı da hemen hemen, ee, radyo şeyle müzik bölümüyle aynı. Arabamız çalıştığı için şu anda videomuzu göstermiyor. El frenini çektiğimiz zaman videosu geliyor. El frenini indirdiğimiz zaman Avrupa standartlarında olduğu için videomuz gidiyor. Ama istersek yolda giderken de izleyebiliriz. Onu da şu şekilde ayarlardan göstereyim size. Ayarlara giriyoruz. En altta araba var. Arabaya tıkladık. Sürüş ayarları dedik. Video izlemeyi açıyoruz. Araç sürerken video izleme. Ve bu sayede videoya girdiğimiz zaman el frenimiz inikken de video seyredebiliyoruz. Kullanımı çok basit. İleri geri ekrandan parça atlatabilirim. Buradan parça atlatabiliyorum. Direksiyon kumandası üzerinden parça atlatabiliyorum. Veyahut da ekranı hafif sola kaydırıp burada liste üzerinden parça atlatabiliyorum. Ekran kalitesini görüyorsunuz. bin yirmi dörde altı yüz H D panel, e, ve I P S ekran kalitesi var. Yani güneş ışığında bile çok net görüntü alabiliyoruz arkadaşlar. Video bölümümüzün kullanımı da bu şekilde. Buradan da geri geldik. Bluetooth bölümümüz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapıyoruz. İstersek rehberimize aktarabiliriz. Aktarırsak eğer arayan kişileri ismiyle görebiliriz veyahut da isim üzerinden direkt arama yapabiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Onu da öbür menüden göstereyim. B T müziğe girdiğimiz zaman da telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Yeter ki telefonumuzu eşleştirelim. Daha sonrasında dosya yöneticimiz var. Burada da cihazın içine yüklemiş olduğumuz videolar, müzikler, uygulamaları dosya yöneticisinden kontrol edebiliyoruz. Ayarlar bölümüne gelelim. Ayarlar bölümünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Onun için de en üst kısımda ağ ve internete tıklıyoruz. Kablosuza giriyoruz. Burada hangi ağa bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifresini giriyoruz. Şifresini girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da kullanacağımız uygulamaları şöyle göstereyim size. Cihazımızda iki ayrı sayfa var. Daha doğrusu iki ayrı menü var. Birincisi bu sık kullanılanlar menüsü. İkincisi de burada dörtlü tuşa bastığım zaman tüm uygulamaların olduğu menü var. Burada da internet üzerinden kullanacağımız uygulamaları görebiliriz. Google Chrome'umuz var. Gezinti yapabiliriz Google Chrome'da.
Bir sonraki sayfaya geçtim. Maillerimizi kontrol edebiliyoruz. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanılan bir navigasyon programımız. Mobil T V özelliği var. Mobil T V özelliği sayesinde iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliriz. Play Store'umuz var. Play Store sayesinde de buradaki uygulamalar haricinde indirmek istediğimiz bir uygulama varsa Spotify, Fizy, Netflix, T V gibi uygulamaları cihaz üzerinden indirip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçtim. YouTube'umuz var. YouTube'dan video seyredebiliriz. Ayrıyetten arkadaşlar, e, Yandex navigasyonumuz var. Yine internet üzerinden kullanabileceğimiz bir navigasyon programı. Bunun haricinde bir de e, CarPlay ve Android Auto uygulamamız var. Buna da Z-Link'ten giriyoruz. Telefonumuz iPhone'sa CarPlay olarak e, bu uygulamayı etkin bir şekilde kullanabiliriz. CarPlay ne işimize yarar? Telefonumuzun WhatsApp'ını cihaza aktarıyor, kişilerimize aktarıyor, haritalarımıza aktarıyor. Bunun haricinde e, müziklerimize aktarıyor. Bu tamamen iPhone'un e, yapmış olduğu bir uygulama. Gerçekten çok sağlıklı. Telefonunuzu cebinizden çıkarmadan WhatsApp'tan misal veriyorum bir konum geldi. İstediğiniz konuma direkt cihaz üzerinden gidebiliyorsunuz. Telefonunuza ihtiyacınız yok. Bu aynı şekilde Android Auto'da da geçerli. Tüm özellikleri Android Auto'da da kullanabiliyorsunuz Android telefonlarda. Arkadaşlar bunlar da bu şekilde. E, ayrıyetten e, cihazımızı söylemiştim zaten. dört gigabayt RAM'imiz, altmış dört gigabayt da hafızamız var. on sıfır işletim sistemine sahip. Şu an alabileceğimiz en iyi cihazlardan biri. Arkadaşlar e, siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'da iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini E M R Garage nokta com nokta t r sitesinden ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler.